Arkadaşlar bugün gizli bir üs savunacağız. Ha, burada kaktüsümüz vardı zaten. Oraya yapalım. Da buraya. Bize şey gerek. Heh, kutu alalım. Yürü yürü yürü. Ben ne kadar yavaş yürüyorum. Ben eskiden böyle ha, çelik bir kediyim. Kimse benim çelikliğimi bozamaz. Balık, sen benim çelikliğimi bozdun. Ha. Demek çıktın ha sen. Ben ilk önce şunu fırlatayım. Babaanne, şu balığı yakala. Babaanne, yakala. Neyse, gizli bir üst yapmayalım. Gizli bir saklanma yerimiz var zaten. Kutunun içindeyim. İlk önce alalım bunu kırmadan saklanma yerimize tekrar
Parlayan saçlar için ilk
gidelim. De oyun yavaş birazcık. Poçi, poçi, poçi. Gelecek şimdi. Ama biz kutunun içindeyiz. Gir. Vuramaz ki, vuramaz. Oo! Ne vuruyorsun? Allah Allah. Nasıl? Görürsün babaanne. Çok pis. Şu kedi mamasını alalım. Bunun kapağı açılıyor mu? Kendimizi savunmak için burayı bunu koyma. Ya valla.
Yalandan arama şeyi. Sen de korunacağım baba. Boyum birazcık yavaş ilerliyor. Uyumayalım. Kasa. Kasada saklanabiliriz. Bence çok güzel bir fikir. Koş! Kasada saklanmaya. Kasada saklanmadan önce kendimize yiyecek almalıyız. İlk önce kasayı açalım. Kasayı açmadan olmaz. Bu kasayı aç. Tamam, şimdi yiyecek getirmeliyiz. Na na na. Na na nini ana susini. Na na na. Sevmedik mi şaşkın? Hı. Aman ya da boş ver. Biz kasada saklan. Hayır. Buraya saklanabiliriz. Evet, mantıklı. Gel. Kasaya saklan. Buraya gir. Gittik. Buraya. Ya düz. Sana düz diyorum. Ya düz. Lan. Koy şunu.
Babaanneden savunamayacaksak. Babaanne! Duy bu sesi. Ne oldu da geliyorsun ya? La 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 babaanne geliyorsun. Ne yaptık ya biz? Ne yaptık? Neyse arkadaşlar.